Simay Tokatlı podyumda.
Deus me deito, com Deus me levanto, comigo eu calo, comigo eu canto, eu bato em um papo, eu bato em um ponto, eu tomo um drink, eu fico tonto. Com Deus me deito, com Deus me levanto, comigo eu calo, comigo eu canto, eu bato em um papo, eu bato em um ponto, eu tomo um drink, eu fico tonto.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Seyircilerimiz var.
Merhaba.
Biz böyle yani çekim yapılırken etrafta toplanan izleyiciler oluyor ya, onlardanız. <laughs>
Abi orada ne çekiyorsunuz?
Ne, hangi kanal? <laughs> Hangi kanal?
Çekirdek istiyor musunuz?
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Fotoğraf. <laughs>
Simay abla.
Hayır. elli T L.
O kadar mı?
Ya ne yapalım? O kadar çok var ki.
Hmm.
Ee nereye böyle?
Hmm, ben bir tane şiir kitabı yazmışım. Ee, seyircilerime ee, böyle bakacağım, bir yerde duracağım ve arka taraftan birini armağan edeceğim.
Hemen.
Hangi şiir çıkarsa bir sürü şiir var.
Anladım.
Nereye gidiyorum?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
E konsept bunun neresinde?
Ama siz seyircisiniz.
Tamam, merak ediyoruz biz halk olarak.
Ben kitap yazmışım.
İzlemişler, biliyorlar programı.
Biz biliyoruz bu programın ne olduğunu. Evet.
Ben kitap yazmışım.
Yazmışsın. Arkadaşlarına seçeceksin, okuyacaksın.
Hayır, imza günündeyim.
Ha, çevir, bir kıvır.
Hayır, imza günündeyim.
O, oradan beri kıvrılıyor.
Arkada o onlar da benim.
Ha, tabii tabii. Kıvır. Bir de dans etmeyi bilmem diyorsun.
Hayır ama böyle olmaz. Ee, şimdi ben konsepti <laughs> söylüyorum. İmza günündeyim. Arkadaşlarım normalde burada benim yarışmacı ve arkadaşlarım ve rakiplerim değiller.
Hı hı.
Ee, imza almaya benden geliyorlar. Ben de bir tane şiir seçiyorum ve onlardan birini okuyorum ve armağan ediyorum.
Ha. Peki hadi Allah sonunu hayra getirsin.
<laughs> Hadi bakalım inşallah.
Amin.
Yıldızını alayım. Bahar.
Em, elbisen düşündüğüm şey değil mi?
Değil. Ne düşündüğüne <laughs> bağlı Bahar'cığım.
Değil mi?
Hayır o değil.
Ha, en başlardan aldığın markalardan mı?
Değil.
Değil.
Hayır, hayır öyle değil.
Ee, güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yorumum bitti. Ama
Yarım bitti.
Dilara.
Ee, üzerindeki elbise güzel bence. Ben sana yakıştırdım.
Önemli olan da o değil mi zaten?
Ama ayakkabılarınla birlikte çok fazla buldum. Ee, bize çok laf yapıyorsun.
Bana fazla.
O ayakkabıyı bilmem kaç... Yok ayakkabı diyorum. Çantayı bilmem kaç bin kere taktın.
Aşkım keşke senin de olsa sen de taksan.
Ya da kullandın. Ben de olanları kullanınca laf yapıyordun ama.
Bir şey söyleyeceğim. Sen on sekiz haftanın on yedi haftasını o aynı ayakkabıyla geçirdiğin için olabilir belki.
Neyse. Tamam, sen de cuma şıklıklarının hepsinde aynı çantayı kullandın.
E, sen de fazladan çanta var mı Dilara'cığım?
Evet vardı, benimkisini de kullanmıştın.
Keşke bana verseydin.
Benimkisini de kullanmıştın.
Nasıl kullanmıştın?
Vermedim temelli olarak ama aldım ve kullandın.
Nasıl vermedin? Şu an hatırlamıyorum.
Siyah çantamı.
Her şeyi inkar et.
Aa, inanmıyorum
İnkar, inkar, inkar.
Dur Deniz, ben sana bir tane şiir bulup okumak istiyorum.
Simay.
Konuyu
Ünlü.
Sen kendine bul oku.
değiştirme, çantayı vermediği halde kullanmışsın.
Evet.
Deniz yapsa
Evet kullandım.
Ya ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
bır bır bır.
Evet,
Öyle bir şey
Böyle
inkar.
hatırlamıyorum.
ufak bir çantaydı hani.
Ama e, sen buradan giyinmiş bir insan olarak senin çantanı alıp ben takıyorsam bence bununla gurur duy.
Ee, bebeğim ben zaten sana vermezdim, etmezdim
Ya, e, demin inkar ediyordu.
Gol oldu o.
demiyorum.
Ne
Sadece
<laughs> Vah vah vah.
dedi? E ne dedi? Oo. <laughs> Yaparlar ya böyle.
bitti galiba.
Ay Denizciğim yerinde duramıyorsun.
Duramıyorum çünkü sürekli bu perde benim evimde kullandığım
Söz aldığını hatırlamıyorum ben de.
Almış olsun bakalım.
perdelerin.
Ne?
Hmm. Perdelerin.
Alabilir miyim?
Evet.
Ne dedi?
Ee, aksesuarını daha önce de daha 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 önce de sürekli bir perdeyle senin bir şeyin var mı o saçaklı şey?
Perde?
Sürekli bir perde tipi elbiseler giyiyor. Mesela benim evimdeki perdenin etrafında bunlardan var.
Şu an hal... Ha. Benim anneannem bile o perdeyi, senin üstündeki kıyafeti perde olarak bile asmaz benim anneannem düşün.
Avantgard bir perdem var benim.
Ama senin evin şu anda yeni jenerasyon olduğunu düşünürsek gayet güzel bir seçim. Demek ki zevklisin.
Ama perde de güzel, kıyafet de güzel. Zevkliyim zaten.
Emine.
Ee, kıyafetini beğendim. Ee, çizmelerini de sevdim. İçeride özellikle söyledim ama hani şey olmasın diye. Ama ben seni beğendim bugün Simay. Gayet güzel görünüyorsun bence.
Teşekkür ederim.
Bu nasıl bir jüri?
Böyle bir jüri.
Nasıl öyle
Ya biz
Bu olabilir, bu da böyle bir jüri.
oturarak? Nerede sizin?
Olamaz mı? <laughs>
Yani nasıl ciddiye alacağız?
olabilir olabilir.
Şimdi görürsün o yoruma bir geç, geç sen şuraya hadi.
Tamam bitti bitti hadi.
Hadi.
Ha tamam.
Hadi bakayım.
Şimdi sen görürsün jüriyi. O yeşil elbise hiç olmamış. <laughs> Ya.
Ya bana mı?
<laughs> Sana
Hadi bakalım.
O kafana taktığın şey ne öyle?
Lolo.
Kemal Doğulu taktı.
<laughs> Evet, sıra bendeydi. Çok güzel güldük, eğlendik filan. Şimdi biraz ciddi konulara gelelim.
Heh.
Buraya dokuzuncu sırada Simay. Notumu alıyorum.
Hemen bir tik.
Karne, karne var ya burada haftalık.
Hı hı.
Evet, şimdi bu elbisenin orijinali o kadar güzel ki, o kadar üstün bir işçilik var ki, orijinalini gördün mü bu elbisenin?
Hı hı.
Dokundun mu elbiseye? Dokunmadın.
Bilmiyorum.
Çünkü orijinalini gördükten sonra bunu insan giyemez.
Neden?
O kadar kötü bir taklit ki.
Neden?
Kötü bir taklit. Bir daha söyle.
Neden?
Kötü bir taklit.
Kemal Bey, şimdi sizin kafanız karıştı.
Yo. Kafam gayet net.
Bak Simay yine ikna yoluna
Hayır, bence bir daha,
İyi değilsin
gidiyor.
bir daha düşünün.
Kemal'cim, iyi değilsin.
Düşmeyin.
Tamam, diğer üç jüri üyesi lütfen.
Ölümü görler beni etkilemez.
Hayır, ölümü gör demeyeceğim. Bir kere dedim onu. Lütfen siz tarz verin, sonra zaten ben bakarım.
<laughs> Bugün şey dermiş.
Al, diğerlerini ikna ederim diyorsun.
Hayır, edemem. Çalışacağım.
Hayır.
Şiir okuyayım.
Beni kafalayamazsın.
Yeter şiirlerim artık.
Bir de çok kötü şiir okuyorsun. Sakın okuma. Kapat kitabı. Şşş.
Hicran.
Kapat. Orijinali o kadar güzel ki dediğim gibi bu kötü taklidi çok giyme o zaman taklidini.
otuz milyarım yok.
Başka bir elbise giy.
Aslında bu taklidi değil, benzeri.
Taklit.
Hayır, benzeri.
Hayır, taklit.
Buradan birazdan Aleyna'ya
Dün Aleyna'ya
Sus
<laughs>
Aleyna'ya
bence yoksa
bağlayacağım.
söylediğin şeyleri şu an bir hemen bir flashback yaşa ve hemen istersen devam et veya sus.
kek yapmak zorunda kalacaksın. Sen beni duydun mu? Bence sus yoksa kek yapmak zorunda kalacaksın.
<laughs> Bir de o yeteneksiz kek de yapamaz.
Ay Limon abla yardım etti.
O neydi kız?
Teşekkür ederim Limon abla diyorsun.
Bu nasıl bir gülme?
Başarabilseydin tek başına yapsaydın.
Tamam, bana dön.
Ben yapardım hayatım.
Susun. Elbiseni beğenmedim. İşin özü bu. Botların güzel, onu snob etmeye çalışmışsın ama olmaz. Onun altına o. Ee, verimsiz püsküller, kötü o gold e, boncuklar, o
Verim...
Bence haksızlık şu anda çünkü yani jüri üyesi çünkü.
pullar. Ne?
Ben bir şey diyemiyorum.
Ne diyor?
Verimsiz püsküllerde kaldık biz hala.
Verimsiz püskül ne?
O verimsiz püsküller.
Biz oradayız.
Verimsiz püsküller.
Verimsiz
O ne öyle?
Ne verecekler?
püsküller.
Mutsuz payetler.
Ne verecekler?
Yani bunların daha
Mutsuz aile.
<laughs> Üzgün pullar.
verimlilerini kazanan...
<laughs>
Ya benim otuz milyarım yok. Şu anda olması için üç tane daha gala kazanmam gerekiyor.
Alo. Bak ne diyorum. Taklit bir şey giyme o zaman. Kötü bir taklidi giyme.
Ya burada kimler kimler neleri giydi ama yani.
Başka bambaşka bir sürü alternatif varken sus Simay.
Sen kimse değilsin.
Doğru.
Dinle beni. Dinlemiyorsun. Bak tatlı tatlı eğlenirken birden benim o ters tarafımı uyandırma istersen.
Ya rencide oluyorum. Rencide oluyorum.
Ha?
Yok bir şey.
Bence de yok bir şey. Tarz da yok zaten. Tarz değilsin.
Bugün ama değil mi?
Bugün evet. Bugün değilsin.
Teşekkür ederim.
Ay çok eğleniyorum.
Oh. Evet, aynen öyle. Üzgün, üzgün şey püsküler mi, ney mi? Verilmiş ney mi?
Verimsiz püsküller.
Verimsiz.
Verimsiz.
Simay'cığım.
Efendim.
Hoş geldin Simay. Ağlıyor musun?
Hayır, verimsiz püsküllerim ağlıyor.
Ama ya şey, püskülerden yani ben bir şey söylemem o konuda ama sen bu tarz elbiseleri kaç kere giydin?
Çünkü siz tarz dersiniz biliyorum.
Ha, ha, kaç kere bir tasarımcılardan da
Hiç giymedim.
O ikiz kardeşlerden aldığın şeyler
aldın ya? Hep böyle giyiyordun kadife ve bu tarz elbiseler ve hiçbir zaman da tarz almadın bize.
Evet. Aslında bir kere almıştım.
bir kere
İlk günde aldın çünkü ilk haftadaydık.
görmemiştik daha önce.
Aynen öyle ve o zaman beğendik ama şu anda artık onu giymelisin. Yani bu tarz şeyler giymelisin. Çünkü senin bu, yani bu tarz,
Ya bir tane sponsorum vardı, o da artık yok.
neyse bu tarz elbiseler sana, sana uygun diyeyim. Çizme, evet buti bunun altına giymelisin ama sade olsaydı simsiyah daha iyi olurdu. Ee, ben de elbiseyi de beğenmedim. Ne kadar üzgün bakıyorsun bilmiyorum.
Ne olur bari siz tarz deyin.
<laughs> Pazarlık.
Lütfen. <laughs> Hayır ama Kemal Bey lütfen siz onun İvana'nın boynunu sıktınız.
Baksana. Canım tarsın.
Herkese müdahale.
Baba tarsın.
<laughs> Baba tarz.
Haydi bakalım.
Merhaba.
Buyurun siz de sıra Nergis Hanım.
Değil mi? Buyurun. Size sıra.
Simay, ben seni beğeniyorum aslında.
Ay gerçekten mi?
Hafta içi, evet beğeniyorum. Yani beğendiklerimden birisisin. Bir kere çok çalışıyorsun gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Hı hı.
Her seferinde bazen hatta diyorum ki yani bir şeyi taşımak ne kadar önemli. Mesela bazen proporsiyonuna uymadığını düşündüğüm giysi sende güzel durabiliyor.
Evet, çok çok doğru.
Taşıyışın çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, ama bugün olmamış gerçekten.
Of hayır, lütfen.
Yani bugün verimsiz bir günüm o, günün olmuş. Hani püsküller verimsiz ya, senin de verimsiz bir günün olmuş.
Üzgün pullar.
<laughs> Evet. Ee, belki diyorum hani ne yapabilirdin?
Ne yapayım?
Onu böyle simsiyah bir devam mı ettirseydin acaba? Hani elbise yerine daha bir şey mi olsaydı falan ama yani bir bilemedim ben.
Hayır denedim, çok kötü olmuştu.
<clears throat> Beğenemedim.
Bence bilin ya lütfen.
Vallahi beğenemedim. Hiç yani düşündüm tabii, niye biliyor musun?
Bence beğendiniz aslında.
O kadar şeyin hatırına dedim hani Simay gayet de iyidir genel olarak.
Evet, bu, Nergis Hanım dörtte dört yaptı bu, bugüne kadar.
Lütfen.
Hmm. Bu da nazar, bu da nazar boncuğu olsun.
Düşmeyin bu tuzağa. <laughs> Düşmeyin bu tuzağa.
<laughs> Nazar boncuğu.
<laughs>
Ağlama. Çünkü hayatta insanlar bazen hata yapabilirler. Önemli olan hatanı anlayıp onu düzeltebilmendir. Bunun için savaş verebilmendir. <laughs> Ne kadar ciddi.
<laughs> Gerçekten.
Bu ben değilim asla. Seni sevdiğim için özür
Dilerim.
Ben gidiyorum ya.
dilerim.
Güle güle.
Görüşürüz.
Hoşça kal.